Herkese merhaba arkadaşlar. Market Simülatör'e hoş geldiniz. Acıktım market. Şimdi arkadaşlar ben oyun aradım. Bu yeni çıkmış Market Simülatör. Ben de bunu hemen oynamak istedim ve sizlerle paylaşıyorum ve başlayalım. Reklam çık aradan. Şimdi böyle bir sesler geliyor. Aynen. Bir markete baş koyacağız. Mahalle marketlerimiz her yerde. Evet arkadaşlar, şimdi bu bizim acıktım market. Bu da burada diyor. Oğlum sen dua mı okuyorsun? Evet, yeni yüzümüzden başlayalım. Burada işte malzemelerimiz var acıktım markette. Hemen gelin acıktım markete. Arkadaşlar bakın burayı BİM yapmadım. BİM'le A101'lere başlıyoruz. Acıktım market her yerde oluyor. Şimdi burası şehrimiz. Şehirler var. Bu yüze mi geliyor? Burada çöp var, çöp. Oyunda da çok çöp oluyor arkadaşlar. Oo. Bir gülden çok iyi. Siz...
Hello. Hey, thank you.
Arkadaşlar bir interneti kapatayım ben. Ah, bu da internet neymiş? Tamam dur, açacağız interneti.
Hello.
Sen git birazcık esnetik yaptır. Esnetik yaptır sen. Senin hemen estetik yaptırman lazım. Senin şu yüze bir bakayım. Oğlum sen nesin edin? Dzeko musun nesin lan? Bu ne şimdi? Ne istiyorsun sen? Yes. Ya reklamına sıçacağım da. Yağmur ya gel. Oy vay vay. Şu karizmaya bakın arkadaşlar. Şu karizma. Lan bir anda sandım buraya geliyor. He.
Şuraların çok dikkatimi çekti. Evet. Vay. Oğlum ne oluyor lan, bizim dükkan herkes şey yapmış. Şimdi hemen bakalım.
Hello. Thank you.
Sen bekle lan. Yeşilliği.
Hello. Thank you.
Önce hanımefendiler. Arkadaşlar oyunda bir şey fark ettim. Oğlum çok şey çıkıyor. Reklam. Akşam ne zaman oldu amına? Ben eve gideyim o zaman lan. Acıktım market. Acıktım. Yani acıkanlar gelsin burada nasıl? Ne yiyecekseler. Allah. Oğlum. Ne oldu lan? Hırsız gibi. Hırsız hırsız hırsız. Baba hırsız nerede? Ananı sikeyim. Allah. Hadi öldük. Yağmurda bile geliyorlar arkadaşlar. 24 lira. Bu ise 1 trilyon. İşte şu. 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 Oğlum. Her neyse çok uzatmayalım şimdi. Sana bakalım.
Eğlence bir sohbet yakınında olsun.
Ya abi siz şaka mısınız ya?
Bakalım Hazara. Şimdi indir.
Reklamını sıçacağım ama şimdi he. Sen ne bekliyorsun? 30 lira kazandık. 763 liramız var. Bunları at, çöpe at. Ya biz dükkanımızı geliştiremiyor muyuz? Market. Heh, geliştiriyoruz. Elemanlar alalım. Pahalıymış. Marketini alabiliriz. Raf. Topu boş ver. Pet mi? Oo, dog da var lan. Benim uykum geldi. Ne istersiniz? Abi şaka mısınız? Vallahi reklam reklam ama sıçacağım artık reklamına ya.
Hey, thank you. Hello. Thank you.
Hello. Thank you.
Oo, 916 liramız olmuş kıyak. Ve ben artık çıkayım.
Oha, saat 1 olmuş lan. Arkadaşlar yatıyor ya. Aynen, ikinci günümüz. Acıktım markette. Sana da vereyim hadi. 10 lira, hadi bakalım. No problem. Bir bankaya gideyim. Ben derken oğlum, burada futbol oynanıyor mu lan? Ben futbol bu yani paramız yetmiyor arkadaşlar. Her neyse. Gene yağmura tutulduk. Oğlum çok iyi yere yapmış lan acıktım market. Müşterimiz şimdi sensin. Tamam, gel bakalım. Ne istersiniz?
Hello. Thank you.
75 lira. Aman. Şimdi sen mi? Tamam.
Hello.
Bir paket paper.
Thank you.
Biber geldi arkadaşlar.